Merhaba arkadaşlar. Bugün Realm Royale'de bir challenge deniyoruz. Bugünkü amacımız hiç tanımadığımız bir partiyle win alabilmek, yani kazanabilmek. Bunu biraz daha zor hale getirmek için mikrofonu da kapattım. Yani birbirimizle sıfır iletişim halinde kalacağız. Bakalım neler olacak. Herkes aynı yeri işaretlediği için ben de onlara ayak uyduracağım. Bu oyun pubg gibi değil arkadaşlar. PUBG'de yani bir kişi biraz bir şeyler yetenekliyse bir şeyler yapabiliyor. Fakat bu oyunda gerçekten ekip çalışması çok önemli. Çünkü oyunda yetenekler de var. Ve yetenekler sizi rahat bir şekilde öldürebiliyor. Bu yüzden benim için zor bir deney olacak. Yani challenge olacak. Hemen bir silah bakalım. Bizimkiler biriyle çatışıyor. Muhtemelen bir kişi indi veya iki kişi. Bir takım da olabilir. Gerek kalmadı. Şansın varsa bayağı bir zırh bot bulman lazım. Ve güzel yetenekler bulmam lazım. Şöyle bir etrafa bakalım. Ucuz yırttık. Realm Royale'de en önemli kural arkadaşlar. Fazla inat yapmayacaksınız. Yani rakiple çok inatlaşırsanız hiç ummadığınız bir anda ölebilirsiniz. Bu yüzden biraz sakin oynayacaksınız. Soğukkanlı olarak. Hiç ummadığı bir anda indireceğiz onları. Kötü yetenekler çıkıyor. Bugün şanssızız.
Yerden güzel silah bulamazsak şansımızı drop'tan deneriz. Bir de nalbanttan deneyelim. Tabi yeterli bir demirimiz yok. Son anda bir tane vurdum ama. Güzel güzel. Güzel damage aldı. Soldakini gördüm ama onu onlar halletsin. Hadi aşağı düştük. Şimdi ateş edecek. Hemen gizlenelim. Oyundaki diğer bir altın kural arkadaşlar, anlık bir şeyler üretmeniz. Yani planınız olması lazım. Mesela şu durumdaki gibi. Burada kaçsaydım eğer beni indirebilirdi. Fakat anlık bir reflekse, bu arada arkadaşları var. Anlık bir reflekse aldık bunu. Gerçi muhtemelen iyi kaçtı. Vuramayacağız. Biraz daha geriye gidelim. Şöyle güzel bir şeyler bulursak iyi bir oyun çıkaracağız. Ama daha şansımız yaver gitmedi. En azından bir pot bulduk. Dışarılarda küçük yerlere bile gitseniz, mesela bir evden karşı eve bile gitseniz genelde at kullanın. Veya artık ne varsa sizde. Çünkü anlık bir sniper damage'ini veya fırlatılabilir balta olsun, mızrak olsun, bu gibi şeyleri ekarte edebilirsiniz. Şimdiki gibi.
Bunu da ne zaman görsem düşman zannediyorum. Şu adamı alalım. İlk killimizi aldık. Bu arada bir epik silah düşürdü. Bayağı bir can poto bulduk. Güzel oldu bu da. Biraz sakin oynayan bir partiye denk geldim. Bu güzel oldu aslında bir yandan. Ama mesela böyle çok uzayan yerler olursa arkadaşlar buraları hızlandırabilirim. Bazı kesitleri hızlandırabilirim edit kısmında. Evet, baltamızı aldık. Balta güzel oldu. Çünkü pasiflerin balta üzerine, daha doğrusu fırlatılabilir nesneler üzerine.
On my way.
Solo oynarken biliyorsunuzdur arkadaşlar. Öldüğümüz zaman 3 defa tavuğa dönüşebiliyoruz. 20 saniye falan ayakta kaldığımız zaman da tavuk olarak tekrar dirilebiliyoruz. Fakat squad'da biraz daha iş değişiyor. Çünkü bir res mantığı var. Ama resi bireysel yapmıyorsunuz. Yine daha demin yaptığımız silah yaptığımız yerden, nalbantlardan res üretiyoruz. Yani misal veriyorum, bir kişi öldü veya iki kişi öldü. Adede göre bu istediği demir miktarı artıyor. Bir tane öldüğü zaman yanılmıyorsam 40 olması lazım. İki tanesinde 80. 3 tanesinde 120 demir karşılığında res atıyorsunuz. Yani oyunda bir kişi kalsanız bile yakınınızda nalbant varsa diğer 3 kişiyi anlık diriltebiliyorsunuz. Bu yüzden oyunlar bazen çok gereksiz yere uzayabiliyor. Yakınımda biri var ama şunları alabilir miyiz? Habersiz olunca biraz daha zor oluyor arkadaşlar gerçekten. Bunu da alalım şöyle. Legendary silahları var. Bu da çok güzel oldu. Gatekeeper'a bayılıyorum zaten. Tam bir yakın menzil silahı. Kalanını demir yapalım. 3 kill'imiz var. Daha çok kill çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Bu adam biraz daha gerilere kaçalım. Yani orada inatlaşırsak muhtemelen öleceğiz.
Bizden bir kişi öldü, hemen direkt çıktı oyundan. Aslında gereksizdi. Çünkü biraz daha dayansaydı onu kaldırabilirdik. Şimdi bizden bir kişi ölü. Onu bakalım fırsat bulabilirsek bir nalbantla hemen dirilteceğiz. Zaten arkadaşımız başlattı. Sağ haritanın altında zaten görüyorsunuz. Şu anda dirilme başladı. 47 saniyesi var. Biz biraz daha yanaşalım. Burada biri var ama. Büyük hata yapıyor. Asrın hatasını yaptı. Legendary bir balta. Daha çok işimi görecek. Efsanevi bir balta. Mor arkadaşımız geri döndü. Tabi dönüşe direkt yine karakter olarak dönmüyor. Yine tavuk olarak dönüyor. Yine beklemesi lazım. Ama sonuçta geri dönüyor. O kadar çok sekiyor ki. Adam resmen kilimize ortak oldu. Yani ben indirdim. O tamamladı. Onu da benim haneme yazın.
Kalan bütün kişiler kalede pusmuş olmalı. Zaten başka bir mekanda yok. Son 4 kişi bizden hariç. Çok çok mermiler çok dağılıyor gerçekten. Ama etkili bir silah. <laughs> Benim adamı öldürecekti sözde. Hemen hemen birini indirdim ya, hemen peşine koşuyorlar üçkağıtçılar. Yani beleş kill. 5 killimiz oldu. Her zaman siz mi alacaksınız diyecektim ama yine onlar almış. Son 2 kişi. Ses çok yakından geliyor ama muhtemelen aşağıda bir yerde. Evet, burada. Kaçırdık. Şimdi onu ters taraftan yakalayacağız. Şöyle 6 kill etti.
Evet, canı azaldı. Bayağı azaldı. Muhtemelen indireceğiz bunu da. Ve indi. Bak bak, üçkağıtçıya bak. Son vuruşu o yaptı. Neyse, 6 kill'le birinci olduk. Challenge'ımızı tamamladık en azından. Kolay bir maçtı. Diğer videolarda farklı challenge'lar da denemeyi düşünüyorum. Videomuz burada sona eriyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.